Simay Kaptan, rüzgarın olmadığı yere götür bizi. Uuu, Simay Kaptan. Evet, Simay Kaptan bizi rüzgarın olmadığı yere götürdü. Teşekkür ederiz. Oo, neler oluyor? Alttan yine balinalar mı geçiyor ne? Uuu, geçin balinalar. Uuu, aa, bebek balina geçiyor. Bebek balina geçiyor bak. Görüşürüz bebek balina. Oo, anne balina geliyor. Bırakma, tut. Yapış yapış, anne balina geçiyor. Yapış, anne balina geçiyor.
Şimdi
Görüşürüz anne balina. Ah, balinalar geçti. Bak nasıl yüzüyorlar. Fış, fış, fış. Ah, balıklar geçiyor yanımızdan. Hadi balıklara yem atalım. Yem atalım balıklara, yesinler. Ay, küçük balıklar. Suyun üstünde balıklar zıplıyor. Fış, fış, fış.
ne oldu?
Oo, bir tane daha gemi geçiyor, görüyor musun? Uzaklardan, çok uzaklardan. Düdük çalıyor. Huu, huu. Merhaba büyük gemi. Biz geliyoruz. Oo, yine dalga çıktı Simay Kaptan. Bizi dalgaların olmadığı yere götür.
Tamam.
Yine dalga çıktı. Rüzgar esiyor. Oo, oo, oo. Biraz üşüdük mü ne? Ha, içeri girelim. Bu rüzgar biraz soğukmuş. Ah, yağmur yağmaya başladı. Pıt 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 pıt. Bak yağmur yağıyor buralara. Buralara yağmur yağıyor. Pıt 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 pıt. Ay, ıslandık. Sana şemsiye tutayım mı?
Evet.
Bak şemsiye açtım. Fışt. Sana şemsiye tutuyorum. Islanmıyorsun artık değil mi? Bakayım. Ah, güneş çıktı. Gözümü alıyor. Bakamıyorum. Takalım güneş gözlüklerimizi. Fışt. Sana da takayım mı? Fışt. Güneş gözlüklerimizi taktık. Oh. Biraz güneşlenelim. Bravo. Ne görüyorsun gökyüzünde?
Şey görüyorum.
Ne görüyorsun? Burayı sıkı tut. Ne görüyorsun gökyüzünde? Bak bakalım.
Bir şey görüyorum.
Bulutları görüyor musun?
Evet.
Beyaz beyaz bulutlar. Kuşları görüyor musun?
Evet.
Cik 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 ötüyorlar.
Peki başka ne görüyorsun gökyüzünde? Güneşi görebiliyor musun?
Evet.
Oo, çok sıcak oldu havaya. Güneş kardeş, bizi çok ısıttın. Sana teşekkür ederiz. Başka ne var gökyüzünde?
Şey.
Başka ne uçuyor?
Bilmiyorum.
Böcekler uçuyor mu?
Evet.
Sinekler. Ah, buraya konmuş. Çat. Ah sinek kardeş, Simay'ın kolunu ısırma lütfen. Kolunu sinek mi ısırmış? Ah, buraya bir sinek konmuş.
Nereye sinek koymuş?
Nereye konmuş biliyor musun? Koluna konmuş, buraya konmuş sinek. Konuş bakalım sinek kardeş, iyi misin de? İyiyim diyor. Biraz karnı acıkmış. Ona biraz mama verelim mi?
Evet.
Al bakalım sinek kardeş. Teşekkür ederim. Ah, uçuyor bak. Yaşasın sinek kardeşin karnını doyurduk.
Nereye olsun?
Nereye uçtu? Evine gitti artık. Annesi babası evde onu bekliyorlarmış. Bir de uykusu gelmiş, uyuyacakmış artık. Oo, gece oluyor. Bak bakalım gece oldu, gökyüzünde neler var?
Neden?
Yıldızlar. Aa, gökyüzünde yıldızlar var. Sonra gökyüzünde başka ne var? Ay dede var mı?
Evet,
Ay dede var. Başka ne var?
var.
Tut bakalım ne var? Sen adını söyle. Gökyüzünde başka ne var?
Ay dede.
Ay dede var. Yıldızlar var. Üşüdün mü? Gece oldu, burası soğuk olur. Üşüyor musun?
Üşü.
Ben üşüyorum çünkü. Seni ısıtayım. Isındın mı? Aferin sana. Tamam, hadi gemiden inelim artık.